Yar adıyla başlayayım sözüme. Gülsüz bağda bülbül ötmez kurbanım. Sözü önce söyleyeyim özüme. Yoksa kalpten kalbe gitmez kurban. Sen senin olmazsan dertlerin biter. Varın yoğun mürşidine ver. Ustanın elinde kütük ol yeter. Teslim olan zarar etmez kurban. Güvenme kendine ben oldum diye. Pişenler hamım der bir düşün niye? Tövbe lazım ettiğimiz tövbeye. Bir tövbeyle bu iş bitmez kurban. İltifat beklemek, kırılmak nedir? O kapıdan kovsa sen bacadan gir. Ha sevmiş, ha dövmüş, ikisi de bir. Sevmese kaşını çatmaz kurbanı. Çalış, nasibini al dünyadan yana. Ama sanma dünya yar olur sana. Ahiret parası lazım insana. Güneş hep batıdan batmaz kurban. Hizmet yoksa himmet olmaz. Bu kesin. Hem hizmet nimettir. Böyle bilesin. Gayret et, gönle gir. Benimdir desin. Sultan kölesini atmaz kurbanım. yap dediğini yap emrine göre. Bu iş bensiz olmaz deme boş yere. O eli tutmuşsa insan bir kere nefsini hesaba katmaz kurban. Cahiller ağzını açınca ben der. Ben deyip yol alan var mı hiç? Göster. Eli hep güzel gör kendini hep yer Tezek su dibine batmaz kurban Günahtı, sevaptı bunlar boş hesap Her neyi yaparsan Allah için yap Avamın işidir bu hesap kitap Aşıklar kar zarar gütmez kurbanım dua kabul Niye Sıddık'ın ahı? Ne dedi Hızır'a Nakşibend Şah'ı? Hatırla, idrak et, anla bu rahı Ben sadıkım demek yetmez kurbanım Sadakat ne derse doğru demekmiş. Onsuz doğrulara eğri demekmiş. Sadakat, sıddıkın bağrı demekmiş. Ciğer yanar, duman tütmez Kurban Er olmak isteyen serinden geçer. Bir saki elinden badeyi içer. Seç deseler yarın zehrini seçer. A yarın balını tatmaz kurbanım. Sözün özü derdi minnet bil cana. Yare can ver ki can yar olsun sana. Serdar isen serini koy meydana. Kurbanlara bıçak tutmaz kurbanım Kurbanlara bıçak tutmaz kurbanım